İçinde valin var, lösin var. Bir de tropikal mango aroması. Bu beni kaslı yapar mı acaba ya?
Bugün vücudun yapı taşlarına iniyoruz. Amino asitler, yani proteinlerin Lego parçaları. Bunlar kas yapımında, onarımda ve hatta bağışıklık sisteminde bile görev başındalar. Amino asit nedir? BCAA ne işe yarar? Esansiyel amino asit farkı nedir? Supplement olarak almaya değer mi? Bugün hepsini açıklıyoruz. Düşünsene Stickman, protein tozu içmişsin ama vücut o proteini hemen kas yapamıyor. Çünkü önce o protein amino asitlere parçalanıyor. Sonra bu amino asitler tıpkı bir inşaat ustası gibi vücutta nerede eksik varsa oraya gidiyor. Örneğin kas onarımı, enerji üretimi, bağışıklık desteği. Yani protein kasların yapı taşıysa amino asitler de onun tuğlalarıdır. Toplamda 20 tane amino asit var. Ama 9 tanesi esansiyel, yani dışarıdan almak zorunda olduğumuz amino asitlerdir. Çünkü vücut bunları kendi başına üretemez. Lözin, izolezin, valin. Bu üçlüye BCAA deniyor. Onlar adeta kasların özel kuvvet timi. Peki BCAA ve esansiyel amino asit farkı nedir? İki takviye ismi çok dönüyor. BCAA, lözin, izolezin ve valinden oluşur 3 temel amino asitten, esansiyel amino asit ise 9 esansiyel amino asitin tamamını içerir. BCAA da içerisinde dahildir ve diğer 6 amino asit de dahildir. Farkı nedir? Esansiyel amino asit daha kapsayıcıdır. BCAA ise daha sınırlı ama antrenman sırasında enerji desteği sağlayabilir. Yani esansiyel amino asitler daha geniş kadro ama BCAA daha çok kas gelişimi odaklı. Hangisi sana uygunsa ona göre seçimini yaparsın.
Hocam ben şimdi esansiyel amino asit aldım. Ama BCA'yı da alayım mı?
Zaten içindeysin, niye ikisini ayrı diyorsun aslanım? Kas değil, cüzdan yırtılıyor cüzdan. Ne işe yarar? Amino asitlerin faydaları. Kas yıkımını azaltır. Kas onarımını destekler. Antrenman performansına katkı sağlar. Özellikle aç karnına ya da kalori açığında etkili olabilir. Ama şunu unutma, yeterli protein alıyorsan amino asit takviyesine gerek yok.
Hocam ben şimdi günde 3 ölçek whey, 4 tane yumurta artı et, tavuk falan da yiyorum. Bir de BCAA aldım.
Senin kas değil, hesap kitabın eksik Stickman. Kimler kullanmalı, gerekli mi? Kimler fayda görebilir? Yeterince protein alamayanlar, vegan bireyler özellikle esansiyel amino asit eksikliği olabilir. Uzun süreli aç karnına egzersiz yapanlar, örneğin sabah kardiyosu gibi, kalori kısıtlı diyet dönemindekiler. Ama günlük ihtiyacı proteinle karşılayan birey için BCAA veya esansiyel amino asit çoğu zaman gereksizdir. Sen günlük yeterince protein alıyorsan 5 gram BCAA seni süper kahraman yapmaz. Sadece shaker'ında renkli bir su yapar. Ne zaman içmeliyim? Antrenman öncesi veya sırasında kullanılabilir. Aç karnına egzersiz yapanlar için özellikle tercih edilebilir. Günde 5-10 gram yeterlidir. Fazlası sindirime yük, cebine zarar.
Hocam ben günde 3 öğün içiyorum. Çünkü aroması çok güzel ya.
O zaman meyve suyu iç aslanım. Boşuna supplement masrafı yapma. Zararlı mı? Yan etkisi var mı? Genel olarak zararsızdır. Ama fazla kullanımı sindirim problemleri, mide rahatsızlığı yapabilir. Tek başına BCAA kullanımı esansiyel amino asit eksikliği olan kişilerde dengesizlik yapabilir. Altın kural şu. Takviye eksik olanı tamamlar. Eksik olmayanı zorla dayamak eşittir boşa masraf artı bazen de zarar. Amino asitler kasların yapı taşıdır. Ama vücudun zaten düzgün beslenmeyle bu taşları topluyorsa senin gidip bunları almana gerek yok. Takviye mantıklı alınır. Mr. Rep onayladı. Hem de onaylamadı.
Özet.
Amino asitler kas yapımının gizli kahramanlarıdır. Dengeli beslen, yeterince protein al, gerekirse takviye kullan. Eğer yeterince protein alıyorsan kullanmana gerek yok. Unutma, kaslar amino asitle değil, disiplinle büyür. Sıradaki supplement ne olsun yorumlarda belirt.